Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere faction puanıyla nasıl gold kasılır onu anlatacağım. Şimdi benim faction puanım, ben PvP yapan biriyim ve sürekli faction puanım artıyor. PvP görevlerimiz oluyor şehirler için, biliyorsunuz, savaşlar için vesaire. Şimdi burada adam öldürdükçe de PvP faction puanı birikiyor ama benim bu mağazadan alabileceğim bir şey yok. Tek alabileceğim bir şey, çanta basan insanlar var para kazanmak için. Çanta basmak için şu 1K'lık rün var. Bunu mağazadan 1K'ya alıyorsunuz. 5000'de faction point istiyor. Bundan alabildiğiniz kadar alıyorsunuz arkadaşlar. 14 tane alın. 75.000 olsun atıyorum. 15 tane aldınız diyelim bundan arkadaşlar. Toplamda kaç K'nız gitti? 15 K'nız gitti. Tamam, 15 K'nız gitti. Artı olarak size gelecek bu pazarda 15K'ya aldınız bunu. Pazarda 700 gold'dan satıyorsunuz. Ya pardon, 500 gold ekstraya satıyorsunuz. Greater of Rune'e bakalım. Evet arkadaşlar, adamlar 400 gold fazladan koyuyor. Yani bazı 2600'e falan koymuş. Bunlar satılmaz da. Bu adam çanta basacak. Gidip faction puanı kasamaz bu craftçı adam. Ne yapıyor? 1.5 zaten çantayı bastıktan sonra 2K'ya, 2.5K'ya satıyor. O yüzden buradan satın alıyor. 500 gold maliyetinde kar etmiş oluyor. Siz de oradan 500 gold kasabileceksiniz. Almış olduğunuz şeylerin, yani paraların hepsini buradan kar olarak alacaksınız. Zaten 15K'nızı çok rahat bir şekilde 1K'ya zaten almış oluyorsunuz. 7K'ya yakın para kasıyorsunuz arkadaşlar. Bunların satılacağını bir deneyin. Şey yapın abi, bir tane alın. Satışa koyun, bakalım satılıyor mu? Ona göre faction puanınızı bunlara harcayıp pazara koyabilirsiniz. Onun dışında şeyler var. Resilient perk'ler var. Bakın, Resilient perk'ler var. Herkes sürekli item basıyor, tamam mı? Bu Resilient perk'ü burada satılıyor sadece. Ve 10 gold'a satılıyor. Bunu 200'e koyuyorlar pazara. Yani yine adam 3000 tane faction puanı yoksa seve seve senden pazardan almak zorunda kalacak. Yani ne yapıyorsunuz? Haftada 4 tane çisel aldınız ya. Zaten 4 tane orb basacaksınız. Bir çiselinizi alın. Geri kalan parayla şuradan işte çanta basma craft itemi ya da resiliency perk alıp mağazaya koyabilirsiniz. Bunları deneyin arkadaşlar. Buradan da para geliriniz olabilir. Bence olacaktır zaten. Adam benim arkadaşım var mesela. Direkt oradan aldı. Çünkü faction puanı yok. Oradan çanta basmak istedi ve aldı. Buradan kısaca karlar yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.